Of, elma canım çok sıkıldı ya. Bayağı da gezmiyoruz. Şöyle bir dışarı mı çıksak, ne yapsak? Çıkmak isterim de karpuz. Öf, sabahın köründe kalkmışız. Doğru düzgün de kahvaltı hazırlayamadık. Üf. Ya bir şey söyleyeceğim. Kabaklar nerede? Kabak olsun, mısır olsun, yaban mersin olsun, muz olsun, portakal olsun. Nerede lan bunlar? Lan ne bileyim, onlar bizlerden habersiz çıktılar gittiler. İnsan bir haber verir anasını satayım. Öf. Aa, kabak geliyor. Eh bir zahmet. Eh be kabak, mısır. İnsan bir haber verir oğlum. Beraber çıkardık. İyi de karpuz, siz o sıraya yatıyordunuz. Ne yatıyorduk oğlum? Biz normal oturuyorduk, böyle yatıyorduk yani, gözlerimi kapatmıştık böyle. Tamam da siz fısı fısı konuşuyordunuz yatakta. Fısı fısı konuşuyor muyduk? Evet, biz de mecburen böyle bir kaçamak yapak dedik değil mi Mısır? Evet. Ulan oğlum sizi var ya. Merhaba. Ne oluyor lan? Sen ne kimsin lan? Ben sizin yeni arkadaşınızım. Ee, bu zombi değil mi kabak? Evet, benziyor. Ne zombisi oğlum ya? Suratını boyamış. Evet doğru. Ben sizin arkadaşınızım. Bana böyle yapmanızın hakkı yok. Eee zombi kar... Ay, yani zombi misin desin belli değil. Zombi değilim aslında. Kendi suratımı boyadım. Ha iyi. Ya bir şey söyleyeceğim beyler. Bu belki zombi olabilir. Sonuçta arkadaş olarak da yanımıza almıyorum. Allah korusun bizi zehirler, bir şey yapar. Ya oğlum susun siz, amma gerizekalısınız ha. Şey ya zombi kardeş. Ee, seni alalım ya. Sonuçta sen de bizim arkadaşımızsın. Ya sen kafayı mı yedin karpuz? Oğlum bana dayama, sıçarım şimdi sana. Ee, tamam peki. <laughs> O siz gerizekalı mısınız? Ne oldu lan? Oğlum niye zombi alıyorsun lan içeri? Evet. O zombi fark etsen zombi, hepimizi zombi çevirirse karpuz görürsün. Evet. Ay, ben zombiden çok korkarım. Aa, aa. Öf. Çık şuradan ya. Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Sonra ben de ona dedim ki, ooo merhaba çocuklar. Merhaba ya ben Mersin'im Muz, merhaba. Uşağım ne oldu lan, niye can sıkkın? Ah, hiç sorma Muz kardeş. Vallahi bizim karpuz yine gerizekalılığını yaptı. Ha, ne gerizekalı lan? Ya ben Mersin, susarsan sevinirim, yoksa seni gebertmeyeyim. Peki sustum işte. Uşağım ne oldu? Zombiyi aldım ne? <gasps> Zombi mi? Zombi mi? Zombi! Zombi var! Evde zombi! Aa, sus! Aa, pf, aa, pf, pf, aa, pf. Sus sen ne bacaksız. Ne zombisi?
Basbayağı zombi işte muz. Sen karpuza sor, karpuz daha gerizekalı. Ya karpuzu niye bilmediğin kişileri eve alıyorsun? Ya belki zombi değilse başka bir şeyse. Ne olacak kanka? Bir şey söyleyeyim, sen demin zombiden korktun, şimdi başkasından mı? Ya benim ne korkum olacak? Benim tek korkum var, o da Allah. Vay be, hakiki Müslüman seni. Neyse. Zombi kardeşin adını öğrenek de en azından yemek verek, bir şeyler verek. Heh. Zombi kardeş, senin en sevdiğin yemek ne? Benim en sevdiğim yemek mi? Evet. Beyin. Ne ne? Beyin. Allah belanı vermesin. Ay. Oldu ya. Oğlum ne pislik adamsın lan, beyin yenir mi? Beyin seviyorum, hem de beyin kavurma. Öf, mükemmel, yanında soğan kır gitsin. Ay. Hmm. Karpuz fena kaptırmış oynuyor bu herifle. Bir an önce bunu imha etmemiz lazım da nasıl edeceğiz? Uşağım ben zombiden çok korkuyorum ya. He, diyene bak. Demin ben korkumda beni öbür dünyaya yolladın, geri gönderdin. Ah, sus be. Püf, oh. Bir şey yapmamız lazım da ne yapmamız lazım? Tamam kardeş. Sonra oynarız hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Ha? Haydi lan, ne oldu? Eh be karpuz. Ne güzel seninle arkadaşlık, şimdi bizi sattın, saçma sapan olaylara giriştin. Ne ya? La oğlum sen niye o zombiyle beraber oldun? Evet uşağım ya. O zombi oldukça tehlikeli. Arkadaşlar zombi değil o. Gerçek bir insan. Hem nereden anlarım söyleyeyim mi zombi olmadığını? Nereden? Zombi olmadığını şuradan anlarım. Zombilerin geldi ağzı affedersin ayak kokusundan beter, oradan anlarım. İkincisi bu zombi olsa zaten affedersin de bir saniye boyunca bizim beynimizi yerdi. Ya oğlum zombi o zombi. Saçları bile diken diken baksana. Zombi değil. Size ne kadar söylenirse söylenin zombi değil. Bir daha ağzınızdan zombi lafı çıkarsa size yemin ediyorum doksan dokuz depreminden daha korkunç şeyi yaşatacağım. Üf, ne hali varsa gör ya. Beyler hadi biz de gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Seni anlamamaya. Evet. Hadi uşağım gidek. Heh. Neyse. Sizin gibi gerizekalılarla işim yok zaten. Zombi geliyorum. Bir saat sonra.
Aa! Uşağım, bu karpuz değil mi? Bir şey söyleyeceğim beyler. Karpuz zombi mi olmuş, ne olmuş? Harbi ha. Eh, ne oldu lan? Beyler, karpuz gerçekten zombi olmuş. Allah! Hmm. Oh, çok kötü sıçmam var. Allah, altıma yapacağım. Ay. Ah. Ah. Ha? Merhaba yaban Mersin'e. Merhaba zombi kardeş. Ah, seni zombiye çevireceğim. Ne? Aa! Yaklaşma karpuz. Ah, sizi zombi yapacağım. Ya siktir git. Aa! Ah! Aa! Kabak! Aa! Hmm, pf, ah. Beyler, benim aklımda plan var. Ne uşağım? Ne elma? Ben maskemi takacağım ve hemen tuvalete gideceğim ve o zombiyi öldüreceğim oracıkta, tamam mı? Uşağım yapma. Vallahi cinayet işiymiş olsun. Kapımıza jandarmalar, polisler gelir. Karpuz bu sene için hepimizi öldürdü. Yine canlandık ama yine de polisler falan geldi mi? Gelmedi. Maske alayım da şuradan. Zombi nasılsın? Ah, İyiyim elma, sen? İyiyim. Zombi bir şey söyleyeceğim. Sen benim arkadaşım olan karpuzu da kabağı neden zombiye çevirdin? Biraz anlatabilir misin? Ne anlatacağım? Şunu anlatacağım. Nereye götürüyorsun beni? Gel şöyle. Nereye götürüyorsun? Benimle gel. Hmm. Nereye? Yaban Mersin, kalk orada iki dakika. Ne oldu ya? Şunu tuvalete sok. Ne? Ay, yapma. Arkadaşımı zombiye çevirmek neymiş göstereceğim sana. Yapma. Ay, yapma. No, no. Gel bakak. Geliyormuş şu an, ben de bakma. Aa, yapma. Hayır. Da, elma. Elma alacağım biraz. Ne anlatacağız lan? Ha, bu yüz bir yerden bana tanıdık oluyor. Allah! Hayır! Allah! Geber lan orospu! Allah! Hmm. Allah. Uşağım ne oldu? Ne oldu elma? Şerefsizi lağıma gönderdim. Arkasından sifonu çektim. Gitti. Oh. E, karpuzla kabak nerede? Oo, selamünaleyküm beyler. E, karpuz, siz ölmemiş miydiniz ya? Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışız amına koyayım. Aa, hortlak. Ah. Of yaban Mersin'de. Yine hiç değişmeyecek. Ne oldu lan? Bir şey söyleyeceğim. Tuvaletten leş gibi bir koku geliyor.
Leş gibi koku derken zombiyi öldürdük. Ne yaptın ne yaptın? Seni eve aldın o zombi herkesi zombi yapmaya kaldırdığı için ben de arkasına sifon çektim. O elma ne kadar cüretliymişsin. Öyleyim. Elbet bir gün görüşeceğiz karpuz ve arkadaşları. Ne kadar lağımda olsam da buradan çıkacağım. <laughs> Hmm.